Aynı periyotta ana grup elementi olan X, Y elementlerini oluşturduğu X O bazik Y O e, oksidi asidik özellik gösteriyormuş. Buna göre ifadeler hangileri doğrudur? E, X O bazikse o zaman X metaldir. E, Y de o zaman nedir? Ametaldir. Ametallerin oksijence zengin bileşikleri asidik özellik gösterirdi. Yani aynı periyotta düşündüğümüz zaman o zaman X e, sol baştayken diğeri de e, dört, beş, altı, yedi A gruplarından bir tanesinde yer alıyor demektir. X bileşiklerinde yalnızca pozitif değerli kalır. Metaller bileşiklerinde elektron vermeyi severler. Pozitif değerli kalır. Doğru. X atomun yarıçapı Y atomundan büyüktür. Biz biliyoruz ki aynı periyotta soldakilerin çapı sağdakilerden daha büyüktür. Doğru. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi X'ten büyüktür. E, atom çapıyla ters orantılıydı. İyonlaşma enerjisi ne yapardı? Soldan sağa doğru genellikle artardı. E, dolayısıyla bunlar ardışık falan demediği için, kesin demediği için e, Y'nin iyonlaşma enerjisi X'ten büyüktür. Bu bilgi de doğrudur. E seçeneğimiz doğru cevap olur. X iki O bileşiğinin sulu çözeltisi bazik, Y O iki bileşiğinin sulu çözeltisi asidik. O halde bazikse X'in metal olduğunu rahatlıkla söyleriz. Y'nin de ametal olduğunu söyleriz. X metal, Y ametaldir. Doğru. X bir A grubunda ise Y dört A grubu elementi olabilir. dört A grubu karbon ya da işte altında fosfor e, olabilir. Dolayısıyla e, ne diyor bize? Elementi olabilir. Doğrudur. X ile Y elementleri aynı periyotta ise, X ile Y elementleri aynı periyotta ise o zaman şöyle bir durumla karşılaşırız. X buradadır, Y de şuradadır. Ne diyor bize? X'in yarıçapı daha büyüktür. Aynı periyotta solda olanların çapı sağdakilerden büyüktür. O zaman bu da doğrudur. E seçeneğimiz doğru olur. Periyodik cetveldeki elementlerle ilgili hangi ifade e, yanlıştır diyor. X ve T elementleri dövülerek şekil verilebilir. Bir A grubu metaldir. Metaller dövülerek şekil verilebilir. Doğru. X ve T'nin oksitleri asidik özellik gösterir. Hayır. Metal oksitleri baziktir. Yanlış. Y Z element element halde <clears throat> molekül yapıda bulunur. Biz biliyoruz ki ametaller doğada ne yaparlar? Molekül halinde bulunur. Mesela burası üç A, dört A, beş A. Burası azotu gösterir. Azot N iki şeklinde. Burada da flor var. F iki şeklinde bulunur. Molekül yapıda bulunur. Doğru. <clears throat> Z'nin elektronegatifliği en yüksektir. E, elektronegatiflik neydi? Soldan sağa doğru ve aşağıdan yukarı doğru artarak florda maksimuma ulaşırdı. Doğru. Elektronegatif farklar arasında en büyük fark e, bulunan element Z T'dir. Tabii ki e, nedir? Sağda ve en yukarıda olan, solda ve en aşağıda olan elementler arasındaki elektronegatif farkı en fazla olacaktır. Bu da doğrudur. Burada hatalı cevabımız B seçeneği olur. Periyodik cetvelde bir ve iki yönlerinde aşağıdaki özelliklerden hangisi artar? Atom numarası bir yönünde azalır, iki yönünde artar. Bu bizim cevabımız olmaz. İyonlaşma enerjisi aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru artar. Bu da bizim cevabımız olmaz. Elektronegatiflik aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru artar. Bizim cevabımız olmaz. Atom çapı ne yapar? Soldan sağa doğru küçüldüğü için bir yönde artar. Yukarıdan aşağı doğru da ne yapar? Artar. O zaman cevabımız budur. Elektron ilgisi ne yapar? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru artar. Olamaz. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Periyodik cetvelin üçüncü periyodunda yer alan X, Y ve Z elementlerinin oksit bileşikleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementlerin periyodik tabloda soldan sağa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Birinci bilgiye bakalım. X O bileşenin sulu çözeltisi kırmızı turnusolu maviye çeviriyor. O zaman bu bir metal olması gerekir. Yani bu bir metal oksittir, bazik oksittir. O zaman bu metal. Y iki O beş bileşenin sulu çözeltisi bazlarla tepkime veriyor. O zaman bu bir asit oksittir. Asit oksit ise Y'de nedir? Bir ametal. E, Z iki O bileşenin asidik karakteri e, Y ikiden daha büyüktür diyor. Daha e, daha azdır diyor. Asidik karakteri Y iki O bileşeninden daha azdır. O zaman buradan e, asidik karakterden bahsettiği için bunun da ametal olduğunu biliyoruz. O zaman sıralamamızı yaparken şöyle dikkat edelim. E, X'in metal olması dolayısıyla sol tarafta. Şimdi e, Y ile Z'ye bakıyoruz. Y bileşenin asidik karakteri daha fazla olduğu için Y'nin yedi A'ya daha yakın olması lazım. Çünkü asidik karakter ne yapardı? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru artarak e, yedi A'da maksimuma ulaşırdı. Asidik karakter, e, daha doğrusu ametalik özellik, asidik karakter e, de ne yapar? Bu tarafa doğru artar. O halde e, aynı periyotta oldukları için Z'nin nerede olması lazım? Arada olması lazım. Doğru sıralanış X, Z, Y şeklindedir. Yani cevabımız C seçeneği olur. X, Y, Z elementleriyle ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Hemen elektron dizilişlerini yazalım. iki, sekiz, bir, iki, yedi, iki, sekiz, yedi. Bunun üzerine yorumlarımızı yapalım. Elektronegatiflik değerleri arasında en büyük olan, e, arasındaki en büyük fark Y Z arasındadır. Şimdi Y Z arasında olur mu? İkisi de yedi A grubunda. Elektronegatiflik farkı metallerle ametaller arasında olur. İkisi de yedi A grubunda olduğu için e, en az değildir. Fark, e, en büyük fark diyor. Arasındaki en büyük fark Y Z arasında değil. En büyük fark kimle olacak? X ile Y ya da X ile Z arasında olur. O zaman bu bilgi hatalı. Atom yarıçapları arasında sıralayalım o zaman. Bakıyoruz katman sayısı büyük olanlar. Bir defa Y'nin atom çapı en küçüktür. Sonra X ile Z'ye bakıyoruz. Biliyoruz ki aynı periyotta bir A grubunun nedir? Çapı daha büyüktür. O zaman X, Z, Y şeklindedir. O zaman doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan Y'dir. Şöyle sıraladığımız zaman periyodik cetvelde yani e, X burada ise e, ondan sonra e, Y burada ise Z de şuradadır periyodik cetvelimizde. Çünkü bunlar üç periyotlu, şurada iki periyotlu. Düşündüğümüz zaman sıralaması bu şekilde. O halde e, periyodik cetvelde aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru ne yapardı? Elektron ilgisi artardı. Elektron ilgisi artardı. En büyük olan burada kimdir? Y'dir. Elektron ilgisi Y'dir, Z'dir. E, Y e, burada şey dikkat etmemiz lazım. Elektron ilgisi dediği için e, baktığımız zaman burası flora denk geliyor. Burası klora denk geliyor. Dolayısıyla e, klorunki florunkinden daha büyüktü deneysel olarak. E, bunu göz önünde bulundurmamız lazım. O zaman bu bilgi de hatalı olur. Doğru cevabımız e, B seçeneği olur.